Bir insan, geçmişini yakarak gerçekten kurtulabilir mi? Yoksa ateş, saklanan sırları ortaya mı çıkarır? Yetimhane, Sıla'nın büyüdüğü yer. Alevlere teslim olmak üzereydi. Bunu gerçekten o mu yaptı? Yoksa herkes büyük bir oyunun içinde mi? Sıla'nın yıllardır sakladığı yüz şimdi yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Masumiyet mi? Yoksa ustaca oynanan bir rol mü? İçimde hala bir umut var. Belki de Metin'in eski hali bir yerlerde hala yaşıyordur. Biz o Metin'i çok özledik. Gülümseyen, güven veren o adamı. Ben kocamı geri istiyorum. Ama bir soru her şeyi değiştiriyor. Metin, Cihan'a gerçekten inandı mı? Engin'in bakışları başka bir gerçeği saklıyor. Kalbi başka bir yolda mı atıyor? Yoksa sessizce yaklaşan bir fırtına mı var? Olga Hanım, iyi misiniz? Hayır, ama bu, bildiğiniz hastalıklardan değil. Bu sözler herkesi durduruyor. Yaşananlar sadece bir başlangıç mı? Yoksa daha karanlık bir sır mı geliyor? Bu, Sıla. Onunla konuşacak hiçbir şeyim yok. Ama ya bu konuşma kaçınılmazsa? Ya bu yüzleşmeden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmazsa? Geçmiş, sırlar ve ihanete açılan kapılar. Gelin, yeni bölümde her şeyi altüst edecek.